Evet, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. on beş Ocak Perşembe mücadeleni konuşmak üzere sizlerle birlikteyim. Çarşamba bir es vermiştik. Çarşamba yayınımız olmamıştı ama Perşembe ile beraber hafta içi yayınlarımıza devam ediyoruz. Tabii çok dar bir bülten var sevgili dostlar. Perşembe günü özelinde futbol bülteni çok fazla hareket alanı vermiyor bizlere. O yüzden mümkün olduğu kadar takiplik, keyifli kuponlarla bugünü bence geçirmeye çalışalım. Dediğim gibi çünkü çok fazla sayıda zaten elimizde maç bulunmuyor. Ben yine kendi değerlendirmelerimi sizlere aktaracağım. üç tane de maç seçtim zaten. Hızlı bir değerlendirme yapacağım. Aralarından varsa aklınıza yatan katıldığınız tercihler dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Tabii yayını izlerken, takip ederken de biliyorsunuz beğeni gönderirseniz çok memnun oluyoruz. Çünkü YouTube algoritması gereği beğenileriniz, beğeni destekleriniz çok önemli, çok kıymetli. Şimdiden de teşekkür ediyorum gelecek beğenilerden dolayı. Ve abone olmadan da takip eden dostlarımızdan ricamız kanalımıza abone olmaları. Altta abone ol butonumuz var. Tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olarak hem destek olabilirsiniz hem de bir sonraki yayınımızdan da daha da sonra yapacağımız yayınlardan bu şekilde haberdar olmuş olursunuz. Onları da kaçırmamış olursunuz diyelim. E, skor sorumuz ekrana gelsin. Almanya Bundesliga mücadelesini soruyoruz sizlere. Perşembeden tek karşılaşma Bundesliga'da. Augsburg Union Berlin maç skoru ne olur? Videomuzun yorumlar kısmında skor tahmininizi yazabilirsiniz. Skor etkinliğimizdir. Yani skoru doğru tahmin eden izleyicilerimizi bir hafta boyunca professional iddaa paketimizde, yurt içi seviyemizde e, misafir edeceğimizde belirtmiş olalım. Düzenlenen yorumlar tabii kabul edilmiyor ama farklı hesaplardan dilerseniz yazarak şansınızı arttırabilirsiniz diyelim. Evet, hazırsanız e, Perşembe'den değerlendireceğimiz ilk karşılaşmaya geçelim sevgili dostlar. Katar Ligi'nden aldığım bir karşılaşma. Tabii e, bülten dar olduğundan bu tarz liglere de e, böyle bültenlerde girebiliyoruz. E, tabii iki takımın oyun yapısı vesaire hakkında çok bilgi veremem sizlere. Biraz daha istatistikler üzerinden ilerleyeceğim bir karşılaşma. Ama konuk e, Al Gharafa ligin lideri. Zaten yüksek bütçeli takımlarından biri, iyi kadrosuna sahip takımlarından biri ligin. Ev sahibi Arabi Doha'da ligin beşinci basamağında bulunuyor. Ben açık bir karşılaşma bekliyorum. Yani eldeki veriler, istatistikler bize gollü mücadeleyi burada gösteriyor. Açıkçası aklımdan iki buçuk gol üstü geçiyordu ama oran bir yirmi dört seviyesinde kalmış. Belki üçlü kombinlerde vesaire düşünülebilir ama ben karşılıklı gol varla bunu destekleyerek sevgili dostlar bir kırk seviyesine oranı çıkaracağım. Yani karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü kombini bu karşılaşma üzerinde sizlere önerim. Evet, Hollanda Kupası'nda Heerenveen ile Waalwijk karşı karşıya geliyor. Bugün yani geride bıraktığımız çarşamba günü gördük ki genelde e, Eredivisie takımları Hollanda birinci lig takımlarına, alt lig takımlarına kupada net bir üstünlük sağladılar. Burada da çok farklı bir senaryo beklemiyorum. Tabii Waalwijk e, konuk takım yıllarca Eredivisie'de mücadele etti. Burada oyuncular mutlaka Heerenveen deplasmanına gelip kendilerini göstermek isteyeceklerdir. Ben gol de bulabileceklerini düşünüyorum açıkçası ama Heerenveen de iç sahada hatırı sayılır hücum gücüne sahip takımlardan biri. Son olarak da Feyenoord'a karşı iki gol bulmuşlardı. iki iki berabere kalmışlardı. Yani yediklerinin fazlasını atarak maçı açıkçası turu da aynı zamanda almalarını, kazanmalarını bekliyorum. iki bir ya da üç bir gibi skor geçiyor aklımdan. Buna paralel olarak da iki buçuk gol üzerinde bir Heerenveen galibiyeti burada değerlendirilebilir. bir altmış gibi de bence iyi bir oran orası aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Son maçımıza geçmeden profesyonel seviyelerimizi hatırlatalım. Yine görsellerimiz gelsin ekrana. Ücretli hizmet verdiğimiz profesyonel paketlerimizdir. üç tane, hatta Spor Toto paketimizi sayarsak dört tane seviyemiz bulunmakta. Spor Toto Premium zaten hep söylüyoruz. Katıl butonumuz üzerine hizmet veren Spor Toto oynayan dostlarımızı haftalık belli miktar bütçelerinden e, harcayan dostlarımızı beklediğimiz bir seviyedir. Haftanın kapatılabilecek maçları, stratejik maçlar, çifte şansların işte e, dağıtımları olsun. Keza ortalama bütçelerle, geniş bütçelerle oynayanlar, form üzerine oynayanlar için taslak kolonlarında bulunduğu çok da cüzi ücreti olan bir seviyedir. Dilerseniz katılabilirsiniz. E, Professional iddaa paketimizdir. Burada yurt içi oranları, iddaa oranları üzerinden günlük iki oran bandında paylaşımlar yapılır. Yine bülten müsaade ettikçe yüksek güvenli tekli önerimiz de burada bulunmakta. Tek maçlarımızda yine burada e, bulunuyor. Mesela hafta başından beri özellikle burada getirdiğimiz, beraberimize getirdiğimiz e, çok güzel bir ivmemiz var. Gerek e, ana paylaşımlarda gerek alternatiflerde şu ana kadar pazartesi günden bu yana mesela henüz e, fire vermiş değiliz. Zaten şu anda sizler de görüyorsunuz. İşte günün teklisi, alternatifi, ikinci alternatifi mesela basketbol kombinimiz vardı, futbol gibi gibi bu şekilde paylaşımlarımız bulunuyor. E, tabii iki tane de yurt dışı paketimiz var. World Class yurt dışı ideal seviyedir. Yani burada yine iki oran civarı hedeflerine paylaşımlarda. Yeri gelir bir doksan olur, yeri gelir iki olur, iki kırk olur, iki otuz üç olur ama iki oran bandı diyoruz. Ortalama iki oran bandında paylaşımlar yapılıyor. Yine burada da fena gitmediğimizi söyleyelim. Bir tek e, burada salı günü bir fire verdik. Onun dışında yine hafta başından beri iyi işler yapıyoruz burada da. Son olarak da Legendary yüksek misli seviyesidir. Yani burada oran derdimiz olmaz. E, bir kırk, bir kırk beş, işte bir elli beş, bir altmış iki, bir seksen gününe göre bir seksen beş, bir seksen sekizde olabilir. Bülten bize ne sunuyorsa en sağ, e, sağlam gördüğümüz tercihleri en sade riskin minimize edildiği halleriyle burada da dostlarımıza sunuyoruz. Yine mesela hafta başından beri de burada firesiz bir şekilde geldik. Mesela iki günlük bir kupon yaptık e, ki ana kombinimizde on üç on üç on dört Ocak bir tane de basketbol bülteni güzel gözüktüğünden orada bir ekstra yaptık gibi gibi bu şekilde paylaşımlarımız oluyor sevgili dostlar. E, bu seviyelerimiz hakkında bizden fiyat bilgisi almak için şu anda altyazımızda geçmekte olduğu gibi Telegram ve Instagram adreslerimiz üzerinden hem videomuzun açıklama kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda bunları bulabiliyorsunuz. Bunlardan ulaşmanız halinde sizlere e, gerekli bilgilendirmeyi, fiyat bilgilendirmesi yaptığımızı söyleyelim ve geçelim son mücadelemize. E, bu da İspanya Kupası'nda önemli bir karşılaşma tabii ki. Racing Santander, yılların Racing Santander, yani alt liglerde gezdiler vesaire ama e, La Liga ikiye kadar yükseldiler ve bir önceki turda sevgili dostlar, ki La Liga ikide de bu arada çok iyi giden bir takım, Villarreal'ler kendi sahalarında Villarreal'i kupanın dışına ettiler ve Barcelona'ya karşı tabii ki Bu kadar tarihi bir takım, yıllarını La Liga'da geçirmiş takım kendini göstermeye çalışacak. Varıyla yoğuyla oynayacak. İç sahada zaten çok da iyi bir taraftar olacaktır. O yüzden biraz bence kılçık atabilirler Barcelona'nın e, tur şansına. Barcelona'da biliyorsunuz çok formda, rüzgar gibi uçuyor hakikaten. E, Süper Kupa'da Real Madrid'i elediler. Ligde dört beş puanlık bir avantajları var. E, çok net bir favori tabii ki. Ama o Süper Kupa'da işte yapılan seyahat, Suudi Arabistan'dan dönüş, bunları birazcık İspanyolları tanıyorsak o Süper Kupa'nın bol e, alkol alınarak yapılan kutlamaları vesaire biraz orada rehavet ol-, oluşmuş olabilir. Biraz o e, nasıl diyelim o e, konsantrasyon kaybolmuş olabilir. Yani biraz daha böyle rehavet içinde bu karşılaşmaya Barcelona futbolcular en azından maç başlangıcı olarak çıkabilirler. Racing de dediğim gibi çok köklü bir takım. Bundan faydalanabilir. Nasıl faydalanabilir? Turu alabilir mi? Zor ama gol bulabilir bence karşılaşma içerisinde. Yani Racing'in burada e, ben skor bulmasını bekliyorum açıkçası ki Villarreal'de iki gol atarak elediklerini tekrar hatırlatayım. E, karşılıklı gol var olacak buradaki değerlendirme. Ev sahibinden de gol bekleyerek karşılıklı gol olarak değerlendireceğim. bir kırk üç karşılıklı gol oranı aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim ve yayınımızı sonlandıralım. Teşekkür ediyorum izlediğinizden dolayı. E, bana ve kanala, yayınımıza vakit ayırdığınızdan dolayı. Bol şanslar kuponlarınızda. Dediğim gibi çok yüklenmeyelim. Bugün biraz daha keyiflik, takiplik kuponlar yapalım mümkün olduğu kadar. Beğeni gönderen dostlara teşekkür ediyorum. Abone olmadan takip eden dostlar varsa ricamızdır. Abone olmayı lütfen unutmayın. Profesyonel gruplarımız için de altyazımızda geçtiği gibi Telegram ve Instagram adresi üzerinden hem videomuzun açıklama kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumumuzdaki bu iletişim linkleri üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.